Hadi bakalım son zamanlarda neler oluyor, neler bitiyor bir bakalım. Ne var ne yok hayatlarımızda, neler yaşıyoruz, nasıl bir zaman diliminin içerisindeyiz. Bir bakalım neler gelecek başımıza. Her zaman dediğim gibi bu bölümü geçebilirsiniz eğer isterseniz. Sırayla ben kartları açmaya başlayacağım. Sizin adınıza kartları çekiyorum. İnşallah güzel şeyler artık karşımıza gelir. Çünkü yeterince sıkıntılı ve problemli dönemler yaşadık hep birlikte kolektif olarak. Artık sıkıntılarımızın bittiğini, rahatladığını görmeyi talep ediyorum evrenden. Size uyanları seçin, size uymayanları da evrene geri gönderin diyorum arkadaşlar. Aslında bu aralar biraz çok duygusalız, boşluğun içerisindeyiz, gelgitler yaşıyoruz. Olur mu olmaz mı diye kendi kendimizi çok fazla sorguluyoruz. Ama ne oluyor? Sonunda evren ne isterse o gerçekleşiyor. Her zaman dediğim gibi size uyanları alın, uymayanları atın. Burada biraz konuşmak istiyor ama ne konuşmak istiyor acaba? Açıkçası ben de şu anda merak ettim. Aslında sizlerle bir eril dişil açılımı yapmak istiyorum. Ona bir türlü bir zaman ve fırsat bulamadım açıkçası. Şu kartlarımla, meleklerin kartlarıyla bir bakmak istiyorum neler olduğunu. Daha sonra 3 kart seçeceğiz. Ona göre de bakımımızı devam edeceğiz. Evet, şimdi hayatınızdaki insan artık bir şeyleri çok fazla bekletmiş. 8 ay olabilir, 8 yıl olabilir, 8 gün olabilir. Artık bir şeyleri beklettiğinin kendi de farkında. Yani dürüstçe bir takım şeyleri artık gün yüzüne çıkartmalı. Tekrar tekrar aşkı yaşatmalı ve yapması gereken şeyleri de yapması gerektiğini söylüyor Hesse. Ama gel gelelim bekletme modunda, hala kendi çapında bekletme modunda beyefendiler ya da hanımefendiler ya da eriller ya da dişiller diyelim. <clears throat> Burada hem değnek kraliçesi çıktı hem de burada çok güzel yakışıklı bir adam çıktı. Sizi gidi ruh eşleri, sizi gidi. Ama diyor ki şurada boşluğun içerisindeki kalbi görüyorsanız bilmiyorum ama hala aklı da kalbi de beyni de sizle birlikte. Fakat hayatında bir başkasının da olduğunu, bazı düşüncelere sahip olduğunu, birbirlerine tamam eşler ama birbirlerine sırtlarını dönmüşler. Bakar mısınız? Suratları ters dönük yani. Birbirine suratları ters dönük.
Çok sorunları ve problemleri olduğunu, artık bunlarla çok fazla baş edemeyeceğini ve sizi çok sevdiğini, siz ona kalbinin anahtarını verdiğinizi, yani aslında burada çok güzel şu iki kart çok güzel çıktı ama burada erilin ya da dişilin çok fazla problemi olduğunu, yaşadığı çok fazla olayların olduğunu, artık bunlardan nefret ettiğini, bazı şeyleri artık yapmak istemediğini, yani bunalmış, kısacası burada çok bunalmış görünüyor. Burada da size sevgisinden bahsediyor. Sizi sevdiğini söylüyor. Her zaman sizinle, size destek olacağını ve sizinle beraber olduğunu söylüyor. Ve burada da diyor ki o insandan da destek göreceksin. Yani karşınızdaki insana destek de verebilirsiniz. İçindeki sıkıntılardan kurtarabilirsiniz. Yalnızlıktan kurtarabilirsiniz. Biraz burada çelişkili çıktı. Buraya Rumi çekeceğim arkadaşlar. Bana unutturmayın lütfen, rica ediyorum. Biraz parasal sorunlarının olduğunu, bir kısmını hafiflettiğini ama birazcık daha parasal sıkıntıların olduğunu, biraz hayatla mücadelesinin olduğunu ama yapabileceği hiçbir şeyin olmadığını, kalbinin içinde, kafesin içinde sizi tuttuğuna, bakın burada gene anahtar geldi. Size çok güveniyor, sizinle ilgili güveni çok fazla. Size karşı çok destekkar. Burada da diyor ki bildiği ne varsa, bildiğin senin onun hakkında bildiğin ne varsa hepsi doğru aslında. Ya sana karşı bir yalanı yok, sana karşı bir yanlışı yok, sana karşı kötü bir düşüncesi yok. Kısacası sen onun için ne hissediyorsan o gerçekleri doğru yani. Burada da diyor işlerin yoluna ne kadar burada bunalsa da ne kadar sıkıntım var dese de sonunda işleri yoluna girecek. Yani ticaretle uğraşıyorsa ticaretle başarılar sağlayacak. İşte dişilse doğurganlık özelliği olacak. Zenginlik, para, pul, her şey ona doğru akışı olacak. Erillerde de iş yönünde, ticaret yönünde çok güzel başarıları olacak diyor burada. Ha, geldi kılıç kralımız. Sözü keskin, dili keskin, her şeyi keskin. Patır patır her şeyi söyleyebilen, yüzümüze söyleyebilen, yüzünüze söyleyebilen. Bu kralı da kraliçesi de aynıdır bunların. Ama buradaki çiçekler size karşı çok güzel mutluluk duyduğunu, sizin yanınızda çok huzurlu olduğunu, size karşı hiçbir kötü bir düşüncesi olmadığını ve her şeyin sonu, sonucu artık 4 kartta da, yani ölüm anlamına gelir bu mezar. Bu karttaki ölüm metafor ölümdür. Bir şeylerin artık bitmesi gerektiğini, artık bazı şeylerin de yoluna girmesi gerektiğini söylüyor.
Burada iki tarafa da ya hayatında iki eril var ya hayatında iki dişil var. İki tarafa da bir şeyler vermek zorunda olduğunu, iki tarafa da destekte olduğunu, destek olmak zorunda olduğunu biliyor. Ama bu kartın böyle arkasını <laughs> çevirdiğiniz zaman bunun arkasında poposunun etrafında kocaman bir delik. Yani aslında bunun da parasal sıkıntıları olduğunu, problemler yaşadığını söylüyor. Ve artık bir şeylerin zamanı geldiğini ve bu zamanın artık kendi sizin hayrınıza olacak bir zaman olduğunu da burada söylüyor. Bazı çiftler arasında sorunlar yaşanacağını, problemler olacağını, fakat bu sorunlar baya baya bir aşılacağını, baya baya bir sıkıntılar yaşanacağını bana burada söyledi. Burada bu şimdiye kadar bu kartlarda eril de dişil de böyle bir dengesizlik gördüm açıkçası. Ben de tamamen diyorum bu gökyüzünden kaynaklı. Canım benim, bir tanem güneşim geldi. Çok severim, her zaman da söylerim. Bu güneş halının altına süpürdüklerinizi, artık insanlara karşı yapmış olduğunuz ya da söylemiş olduğunuz yalanların, yaptığı yalanların ya da yaptığı hareketlerin gün yüzüne çıkacağını, halının altına süpürdüğü şeylerin artık gün yüzüne çıkacağını, içiniz rahat olsun. Sizden saklanan ya da sizin sakladığınız ne varsa hepsi gün yüzüne çıkacak. Artık her şey aydınlanacak ve güneş kartıyla da istediğiniz her şey yoluna girecek diyor. Burada ailelerin konuşmaları var. Ya aile toplantıları, ya aileyle ilgili problemler, kardeşlerle sıkıntılar, aile problemleri. Çünkü burada mülkiyet çıktı. <coughs> Bu sıkıntılarla birlikte sevdiği insanın size karşı kalbinin içinde olduğunu, bakın burada bir yüzü görüyor musunuz? Çok güzel bir yüz var. Kalbinde her zaman sizin olacağınızı, bu sorunların sizi ilgilendirmediğini size söylüyor. Sonunda erilimiz paralandı. <laughs> Biraz paralar katmaya başladı herhalde, işleri ilerlemeye başladı. Pusulası size doğru dönmüş artık. Sizi gösteriyor pusulası. Yapması gerektiği işleri bir an evvel yapmalı ve sizin de büyük sevinç yaşayacağınızı, beklediğiniz desteklerin size doğru geleceğinizi, yani iyileşme, yaratıcılık, mutluluk, huzur, aşk, sevginin size doğru geleceğini söylüyor. Bu her şey erilde bitiyor. Aslında burada biraz dediğim gibi biraz evvel de eril de çelişkide, dişil de çelişkide.
Burada bize söylemek istediği nedir? Bu dişilin kartları, erilin kartları, bu da dişilin kartları. Sınırsız bolluk hayallerini gerçekleştirecek, kendini ve başkalarını da besleyeceksin diyor. Ve su kraliçesi geldi. Burada yengeç, akrep ya da balıktır bunlar. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Yani kendine özen göster, etrafındaki insanlara da. Bu da dişi erilin kartı. Diyor ki geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara. Yani burada çıkamayacağın bazı noktalar varsa eğer diyor, bunlardan çıkmalısın. Ya da senin gibi bir şeyler yaşayan insanlardan akıl almalısın diyor. Şimdi 3 kart seçeceğim. Şunları şöyle koyalım. Canım, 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 canım güneşimi de en üste koymak istiyorum arkadaşlar. Lütfen burada hangisi size uyuyorsa onu alın. Uymayanları da evrene geri yollayın. Uyanlar size aittir. Uymayanlar değil. Bunu her zaman böyle bilin. Şimdi ilk önce ha bak evet şuraya bir Rumi çekecektim. Neyse, demek ki Rumi gerektirmiyormuş orada. Şöyle 3 kart. Birinci kartı seçenler için diyor ki artık diyor harekete geçme zamanı geldi. Bir şeyleri artık harekete geçmelisin. İtibar ve yükselişleriniz var. Çünkü diyor neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Diyor ki burada artık diyor bu konularla ilgili diyor harekete geçmelisiniz. Yani itibarınla kibrini bir tarafa bırak diyor. İtibarınla diyor artık diyor harekete geçmelisin diyor. İkinci kartı seçenler için ki ben her zaman ikinci kartı seçerim. Çok güzel haberler size doğru geldiğini söylüyor. Artık haberleriniz, beklediğiniz iş haberleri olabilir, sevdiğiniz insanla ilgili aşk haberleri olabilir. Burada diyor ki bolluğu kucakla ki 2 de benim kendi rakamımdır. 5, 7, 7 ve 2, 2 ve 7 benim doğum tarihim. <laughs> Şansın açık, bolluğun çağı ve kucakla. Evinde tarçın tüsüle ve etrafındaki sonsuz berekette, bollukta seni de payın olduğunu yürekten inan, bolluğu kucaklamaya gönüllü ol diyor. Yani bolluk ve berekette size çok güzel haberler gelecek. İnşallah aşkla da ilgili haberleriniz en kısa zamanda geliyor.
Üçüncü kartı seçenler için de birlikteliğiniz artık taçlanabilir, onurlanabilirsiniz. Birlikteliğiniz güzel bir yola da gidebilir. Bu 6. ayda da olabilir, 4. ayın sonlarına doğru da olabilir. Diyor ki bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığınıza emin olun diyor. Yani şu olayı yapmadan önce karşınızdaki erile ya da dişille biraz emin olun. Lütfen biraz dikkatli olun diyor. Bence burada biraz beklememiz lazım. Biraz şuradaki Rumi'ye sorayım. Orada niye bir hilebaz çıktı? Hmm. Hmm. Gecikmeden bana kaç, ben gecikilmez bir kaleyim diyor. Geçilmez bir kaleyim. Hmm. Aslında çok güzel bir kale, güçlü bir kale, güzel şeyler yaşayacağınızı söyleyebiliyor. Ama acaba bana yalan söyler mi, bana yanlış yapar mı diye korkularınız var. Lütfen şu korkularınızdan bir an evvel sıyrılın canlarım. Şimdi bir de enerji kartı seçmek istiyorum. Bu eril, bu dişil. Eril sizden uzaklaştığı için çok korkuyor. Sizin ondan uzaklaşmanızdan çok korkuyor. Sizi kaybetmekten çok korkuyor. Sizinle birlikte olamamaktan çok korkuyor. Dişil neymiş? Dişil çok güzel, gayet sakin, fıstık gibi. Oh, ruh kapında açık, dileklerini dile, işte isteklerini, taleplerini neyse onları yap. Sizin dişillerin yolları açık ama erilimiz korkuyor. Gözümüz aydın. Bizi kaybetmekten korkanlar utansın. İyi günler.